Ben Sakarya'dan Hasret. Arkadaş sıcakken dikkat edersiniz? Hasret güzel yüzdüm. E, samimi olması çok önemlidir. Canımın içi ona çok dikkat et. Yani samimi olması, dengeli olmasına çok dikkat et. Ya yani, sana zarar vermeyeceğinden emin olmaya çalış. E, böyle hani kalleş dengesiz falan değil de. Sen çok mazlumsun. Mesela senin gibi kızlar çok fazla var. Ve efendi kızlar kendi halinde. Onlarla arkadaş ol. Ve onu da bırakma da yani arkadaşlar. Yani Onlar da bazen kendilerine seçtiği arkadaşlar oluyor öyle. Evet. Halim Selim. E, de diyorum yani en az 8-10 kişi olun yani bir arkadaş grubu oluşturun iki arkadaş çok az. Mesela 3-5 erkek olsun içinde. En az 3-5 kız olsun. Öyle bir arkadaş grubu oluşturun. Ve hep samimiyet, sevgi, dostluk, arkadaşlık, birbirinizi koruyup kollama, onun üstüne durun. Yani kimse kimseye zarar vermesin. Birbirinizin dedikodusunu yapmayacağınıza mesela söz verirsiniz. Kendi aranızda hiç öyle bir şey yapmayacağınıza. Vefalı, sadık olacağınıza söz verirsiniz kendi aranızda. Öyle güzel olur. Öbür türlü yalnızlık çekiyorsunuz, ben de çok rahatsız oluyorum yani sizi. Üzecek çok fazla insan oluyor etrafta. E, canımın işte akıllı olması ve samimi olması onun için çoktur. Yani Allah'ın büyüklüğünün üzerine çok durulması lazım. Onu arkadaşlarına kavratmaya çalış. E, o yeterli olur. Bir de dikkat dağılmasın Allah'tan. O kadar. Başka bir şey gerek yok. Onun dışında zaten kaderiniz akacak sizin. Emek vermenize gerek yok. Yani bize bize bıraksa Allah esirgesin. Mahvoluruz ya. Yani düşünemiyorum. Kainat da mahvolur. Kainat kendi haline bıraksa Allah. Yani kıyamet anında kopar, mahvoluruz yani. İnsanları da kendi haline bıraksa bütün insanlık birbirini yer bitirir yani mahvoluruz. Allah kaderde koruduğu için çok büyük nimet elhamdülillah.